Evet, başlayalım dostlar. Bitcoin son dakika videosuyla karşınızdayız dostlar. Hemen şöyle bir yayını başlatalım. Savaş %100 gerçek analizden herkese selamlar. Bitcoin son dakika videosuyla karşınızdayız dostlar. Ayı tişörtümüzü de giydik. Hemen ayı sivetimiz üzerimizde. Klasik ayı sezonuna devam ediyoruz dostlar. Ayıları giymeye devam. Bitcoin'de neler oluyor? Hemen son dakika onu bir değerlendirmeye çalışalım. Bitcoin tarafında 17.265 dolarlardayız. 4 saatlikte 200 SMA'yı test edemedik. 17.476 testi gelmedi şimdilik. Şu an öyle gözüküyor. Gelmedi gibi gözüküyor. Burada geri çekilme ilk etapta 17.000 dolar, ardından 16.884 destekleri söz konusu dostlar. Tether dominansında yukarı doğru bir çıkış var. Bu da içeriden para çıktığını gösteren bir sinyal. 8.03 üzerinde bir kırılım gelirse Tether'da, yani insanlar Tether'a kaçmaya devam ederse, buradaki oran yükselirse Bitcoin'in 16.884 dolardaki desteğini test etmesi beklenilir. Dolar endeksi yukarı doğru bir tepki almıştı. An itibariyle tekrar yavaş yavaş geri basılmaya başlandı ama insanlar tabii DX'deki bu yükselişi görür görmez hızlı bir şekilde Tether'a çıkmaya çalıştılar. Şimdilik durum bu. Tabii ilerleyen saatlerde bu pozisyonlar değişebilir. Short işlemlerdeyiz. Bugün de yine kaldıraç işlemlerde devam ediyoruz. Hem Bitcoin tarafında hem Ethereum tarafında kaldıraç işlemlerdeyiz. Ethereum'da 1290 dolarda. Balina grubuyla Bitcoin ve Ethereum'da açtığımız iki işlemde de aşağıda 1226 desteğini denemesini bekliyorum. Ethereum'un, Bitcoin'de de 16.880 bu destekler gelirse güzel bir para kazanıp piyasadan ayrılmayı planlıyorum short işlemlerde. Onun harici tabii başka şu açtığımız short işlemler de var dostlar. Katıl ailesi olarak işlemlerdeyiz. AXS'de işlemdeyiz. An itibariyle AXS'teki işlemdeki kar %5 civarında şimdilik. Daha yeni yeni %10 ila %5 arasında git gel yaşıyor AXS'te. Bitcoin'e bağlı olarak altcoin'lerde hareket ediyor. Aynı zamanda LTC'de daha sonra şurada short pozisyonları görebilirsiniz. APT, YFI, LIT, AXS, Litecoin ve ICP olarak buradaki 2, 4, 6 proje artı Bitcoin, Ethereum 8 projede short işlemdeyiz. Hızlı bir şekilde short işlemlere devam ediyoruz. Yayının başında da gördüğünüz gibi Discord sayesinde kazanan aile dostlarımız oraya peş peşe yazmışlar. Küçük miktarlarda da kazananlar var. Büyük miktarlarda da ama her gün işlem açmaya devam ediyoruz dostlar. Sizler de katıl butonundan VIP veya abone üye olarak kaldıraç işlemlerde bizimle birlikte işlem açma şansına sahip olabilirsiniz. Şimdi an itibariyle beklentilerim bu. 24 saatlik hacme baktığınız zaman düşüş 24 saatlik hacimde satın alınıyormuş gibi duruyor. Uzun zaman sonra 16 milyar dolardan 21 milyar dolar üzerine atmış olmamız benim için sevindirici bir olay. Bu da ne demek? İnsanlar Fed faiz kararını fiyatlamaya hazırlanıyor. Yavaş yavaş daha 9 gün var. Bugünü saymazsak 8 gün var. Önümüzdeki bu süreçte insanlar yavaş yavaş bunu fiyatlamaya hazırlanıyor gibi duruyor dostlar. Bugün günlerden pazartesi. Akşam 20.00'da canlı yayında yeniden konuşacağız birçok detayı. Kendinize iyi bakın. Gönülden seviliyoruz dostlar. Gönülden seviliyorsunuz. Seviliyorum da aynı zamanda. Bunu da bilmek beni mutlu ediyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.